Almanya Kuzey Ren-Vestfalya Eyaleti Marl şehrinde bulunan DİTİB Marl Fatih Camii Başkanı Fikret İnam'ın amcası Satılmış İnam vefat etti.
Değerli cemaat-i Müslümin, Satılmış abinin dünyada mümin ve muvahhid olan olarak
Geçirdiği hastalık nedeniyle 65 yaşında hayatını kaybeden Satılmış İnam için Cuma namazına mütakip Devrek Ahmetoğlu Köyü Göktepe Mahallesi Camii'nde cenaze namazı kılındı. Devrek Müftüsü Murat Mutlu'nun kıldırdığı cenaze namazına İnam'ın çok sayıda seveni katıldı. Satılmış İnam cenaze namazının ardından aile mezarlığına defnedildi. BRTV ailesi olarak merhum Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileriz.
Sellem için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Sami Hocam. Gerçekten hayırsever bir hocam. Kendisine devamlı telefonla görüştük. Ve bu vesileyle Ali Bey, bizleri yalnız bırakmayan dostlarımıza, yakın uzaklarına hepsine hoş geldin diyorum. Değerli hocalarımıza, bizi kırmadığı Sayın Müftüm, Allah kendinden razı olsun diyorum. Gerçekten saygılar artırsın diyorum. Sizlere de huzurlarınızda teşekkür ediyorum Ali Bey. Bizleri çok mutlu ettiler acı günümüzde. Paylaştılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Sizlere de huzurlarımızda teşekkür ediyorum. BTV kanalına da Ali Bey size, Mehmet Bey'e, hepinize saygılarımı, saygılarımı sunuyorum.